Etrafınız insanlarla çevrili ama kozmik bir yalnızlık hissediyorsunuz. Sıradan anlamda bir yalnızlık değil bu. Mutlak bir yalnızlık, sanki uykuda gezenlerle dolu bir dünyadaki tek bilinçli varlık sizmişsiniz gibi. Carl Jung işte tam da bu fenomeni inceledi ve şaşırtıcı bir keşif yaptı. Ruhsal olarak ne kadar uyanırsanız o kadar yalnız hissetmek zorundasınız. Bu bir ceza olarak değil, psikolojik bir yasa olarak işler. Jung buna bilinçli olmanın bedeli adını verdi. Gerçekliği o kadar net görüyorsunuz ki, artık insanları birbirine bağlayan ortak yanılsamaları paylaşamıyorsunuz. Bugün Jung'un uyanmış insanların neden bu kadar derin bir yalnızlık hissettiğini açıklayan beş nedeni ortaya koyacağım. Bu nedenler, hiçbir sosyal bağlantının bu özel yalnızlığa dokunamayacağını açıklıyor. Çünkü bu, çözebileceğiniz türden bir yalnızlık değil, bilincin kendisinin kaçınılmaz bir sonucudur. İşte Jung'un anladığı ama kimsenin konuşmadığı şey. Ruhsal uyanış sizi başkalarına bağlamaz. Aksine sizi normal insani bağlantıları yaratan bilinç dışı katılımdan ayırır. Ortak yanılsamalar, karşılıklı yansıtmalar ve kolektif bilinç dışı aracılığıyla bağ kurma yeteneğinizi kaybedersiniz. Jung buna bireyleşmenin yükü adını verdi. Ne kadar bilinçli olursanız, insanlığı bir arada tutan bilinç dışı anlaşmalara o kadar az katılım sağlayabilirsiniz. En acı verici nedenden başlayalım. Başkalarının göremediğini siz görüyorsunuz. Jung, uyanmış insanların psikolojik görüş adını verdiği bir yetenek geliştirdiğini keşfetti. Bu, hala uykuda olanlara görünmez kalan gerçeklik katmanlarını algılama yeteneğidir. İnsanların sadece davranışlarını görmezsiniz. Onların gölgelerini, bastırılmış, kabul edilmemiş yönlerini, yansıtmalarını, başkalarına yükledikleri özellikleri, bilinç dışı kalıplarını, farkında olmadığı davranış örüntülerini ve yaşanmamış hayatlarını, gerçekleştiremediği potansiyellerini görürsünüz. Bu görüş, yıkıcı bir izolasyon biçimi yaratır. Çünkü gördüğünüzü paylaşamazsınız. Aksi takdirde akıl sağlığınızı yitirmiş gibi görünürsünüz. Ve kör kalanlarla yeniden bağlantı kurmak için gördüğünüzü unutamazsınız. İşte bunun gerçekte ne anlama geldiği. Bir odada oturursunuz ve herkesin bilinç dışı materyalini yüzleri kadar net görürsünüz. Baba kompleksine kapılmış, her otorite figüründen çaresizce onay arayan iş arkadaşını, yaşanmamış yaratıcı hayatını ünlülere yansıtan, içten içe ölen arkadaşı, Atalardan gelen travmaları taşıdığından bile habersiz olan aile üyesini, hepsini görürsünüz. Ve bu görüş sizi görmeyenlerden tamamen ayırır. Jung şöyle yazmıştır. Bilinçli olmanın bedeli izolasyondur. Başkalarının göremediğini görmek, o vizyonla yalnız kalmaktır. Uyanmış kişi, kendi yurdunda bir yabancıya dönüşür. Kimsenin anlamadığı bir dil konuşur. Jung'un hastalarından biri bu izolasyonu mükemmel bir şekilde tanımladı. Herkesin gölgelerini, kalıplarını, bilinç dışı oyunlarını görebiliyorum. Sohbetlerde yüzeyin altında dönen gerçek tartışmayı görüyorum. Yaraların yaralarla konuştuğunu, egoların kendilerini savunduğunu, yansıtmaların havada uçuştuğunu. Ama gördüklerimi onaylayamıyorum. Bu yüzden derinlikleri görürken yüzeyle meşgul oluyormuş gibi yapıyorum. Ve bu yapmacıklık yorucu ve izole edici. Jung, bu görmenin izolasyon yaratan belirli yönlerini belirlemiştir. Yetişkin davranışlarını yönlendiren çocukluk yaralarını algılarsınız. Bu da her etkileşimi yetişkin bedenlerinde çocukları izlemek gibi hissettirir. Öfkenin altındaki korkuyu, kibrin altındaki acıyı, başarının altındaki çaresizliği görürsünüz. İnsanların içine düştüğü tekrarlayan kalıpları tanırsınız. Onların her yıl aynı psikolojik döngülerin içinde dönüp durduğunu izlersiniz. İnsanlar arasında uçuşan yansıtmalarına tanık olursunuz. Herkes, başkalarını gerçekten görmek yerine kendi bilinç dışı materyalini diğerlerinde görür. Ama bunu bu kadar izole edici yapan şey şu: gördüğünüzü paylaşamazsınız. Birine gölgesini gördüğünüzü söylerseniz ya saldırır ya da geri çekilir. Bilinç dışı kalıplara işaret ederseniz düşman haline gelirsiniz. Yardımcı olabilecek görüşünüz sizi ayıran şeyin ta kendisi olur. Sanki siyah beyaz gören insanların dünyasında renkli görüşe sahip biri gibisinizdir. Algıladığınız zenginliği paylaşamazsınız. Bu durum Jung'un görenin yalnızlığı dediği şeyi yaratır. İletişim kurulamayan algılarla yalnız kalmak, sır olmayan sırların bir bekçisi, gizli olmayan, sadece görülmeyen gerçeklerin bir tanığı olursunuz. Her etkileşim, gördüğünüzü görmediğinizi iddia etmenizi gerektirir. Ve bu yapmacıklık, sizinle diğer herkes arasında bir bariyer oluşturur. Jung, bu görmenin genellikle sosyal etkileşimi neredeyse dayanılmaz hale getirecek kadar yoğunlaştığını belirtmiştir.
İnsanların sadece bilinç dışı materyallerini görmekle kalmazsınız. Onu hissedersiniz. Odada somut bir varlık olarak deneyimlersiniz. Sohbetler eş zamanlı olarak birden fazla düzeyde gerçekleşir ve siz hepsinin farkındayken, diğerleri sadece birinin farkındadır. Ama Jung'un anlam hakkında keşfettiği şeyin yanında bu yıkıcı izolasyon bile sönük kalır. Anlam çerçeveniz kolektiften ayrılmıştır. Jung'un ikinci içgörüsü daha derine iner. Uyanmış bireyler sadece farklı görmezler. Onlar tamamen farklı bir anlam çerçevesinde var olurlar. Diğerleri kolektif değerlerde, başarıda, tanınmada, birikimde anlam bulurken siz Jung'un bireysel anlam dediği şeye geçiş yapmışsınızdır. Ancak bireysel anlam kolektif kanallar aracılığıyla paylaşılamaz. Bu da sizi fiziksel olarak çevrili olsanız bile anlamsal olarak yalnız bırakır. İşte olan şey, uyanıştan önce toplumun anlam çerçevesini paylaşıyordunuz. Kariyer ilerlemesi ilerleme anlamına geliyordu. Sosyal onay değer anlamına geliyordu. Maddi birikim güvenlik anlamına geliyordu. Bunlar kişisel anlamlar değildi. Bunlar neyin önemli olduğuna dair kolektif anlaşmalardı. Ama uyanış bu anlaşmaları paramparça eder. Onların içindeki boşluğu görürsünüz. Ve onları içinden görerek çoğu insanı birbirine bağlayan paylaşılan anlam sisteminden çıkarsınız. Jung şöyle yazmıştır. Bireyleşmiş kişi, kolektif anlam sistemini terk etmiş ve kendi anlam sistemini yaratmıştır. Ancak bireysel olarak yaratılan anlam kolektif olarak iletilemez. Bu, renkleri hiç görmemiş birini açıklamaya çalışmak gibidir. Kelimeler vardır ama deneyim tercüme edilemez. Jung'un analiz ettiği hastalardan biri bu anlamsal izolasyonu şöyle anlattı. Arkadaşlarım terfiler, yeni arabalar, sosyal medya takipçileri konusunda heyecanlanıyor. Onların bu şeylerde gerçek anlam bulduklarını görüyorum. Ve ben de bir zamanlar böyle hissettiğimi hatırlıyorum. Ama şimdi bu şeyler bana çocuk oyuncağı gibi geliyor. Daha aşağı değil, sadece tamamen farklı bir anlam çerçevesinde işliyorlar. Aynı kelimeleri kullanıyoruz ama farklı anlam evrenlerinde yaşıyoruz. Jung, bu anlam ayrılığının nasıl tezahür ettiğini belirlemiştir. Sohbetler imkansız hale gelir çünkü aynı gerçekliği tartışmıyorsunuzdur. Diğerleri başarıdan bahsettiğinde dışsal başarıyı kastediyorlardır. Siz ise içsel uyumu kastediyorsunuzdur. Mutluluğu tartıştıklarında hazzı ve konforu kastediyorlardır.
Siz ise büyümeyi kastediyorsunuzdur. Aşktan bahsettiklerinde bağlılığı ve güvenliği kastediyorlardır. Siz ise bilinçli bağlantıyı ve büyümeyi kastediyorsunuzdur. Kelimeler aynıdır ama işaret ettikleri gerçeklikler tamamen farklıdır. Bu durum Jung'un semantik yalnızlık dediği şeyi yaratır. Aynı dili kullanmak ama farklı dillerde konuşmak gibidir. Gerçekleri iletebilirsiniz ama önemini değil. Bilgiyi paylaşabilirsiniz ama anlamı değil. Kelimeleri değiştirebilirsiniz ama anlayışı değil. Her sohbet bir çeviri eylemine dönüşür. Ve çeviride her zaman temel bir şeyler kaybolur. Ama en izole edici olanı şudur. Anlam çerçevenizi kibirli veya deli görünmeden açıklayamazsınız. Birine dışsal başarının bireyleşme karşısında anlamsız olduğunu söylemeye çalışın. Acının büyümeye hizmet ettiğinde konfordan daha değerli olduğunu açıklamaya çalışın. Ölümün bir son değil, bir dönüşüm olduğunu paylaşmaya çalışın. Bunlar iletilebilecek fikirler değildir. Bunlar deneyimlenmesi gereken idraklerdir. Jung, uyanmış bireylerin genellikle anlam çerçevelerini iletmeye tamamen son verdiklerini gözlemlemiştir. Kendi bireysel anlamlarından yaşarken, kolektif anlamlara baş sallamayı öğrenirler. Bu, ikili bir hayat yaratır. Dışarıdan kolektif anlama katılırken, içeriden bireysel anlamdan yaşamak. Ve bu ikili hayat, derinlemesine izole edicidir. Yine de, Jung'un uyanmış izolasyon hakkında keşfettiği daha da temel bir şey var. Enerji alanınız uyumsuz hale gelmiştir. Jung, ezoterik gibi görünse de psikolojik olarak son derece isabetli bir şey keşfetti. Uyanmış bireyler, hala uykuda olanlardan farklı bir psikolojik frekansta titreşirler. Bu mecazi değildir. Bu, bilinç dışı insanlarla uzun süreli teması yorucu, hatta bazen acı verici hale getiren gerçek bir enerjetik uyumsuzluktur. Siz izolasyonu seçmiyorsunuz. Enerji alanınız onu otomatik olarak yaratıyor. İşte gerçekte olan şey, uyanışın, gölge entegrasyonunun bastırılmış yönlerle yüzleşme, ego ölümünün, bencilliğin aşılması, bilinç dışıyla yüzleşmenin çalışması yoluyla psikolojik enerjiniz temelden yeniden düzenlenmiştir. Artık bilinç dışı materyal sızdırmıyorsunuz. Gölgeleri yansıtmıyorsunuz. Kolektif bilinç dışını sürdüren enerjetik alışverişlere katılmayı bırakmışsınızdır. Bu durum, bilinç dışı kalıplardan işleyenlerle sizi enerjetik olarak uyumsuz hale getirir. Jung şöyle yazmıştır.
Bireyleşmiş kişi, sınırlı, bütünleşmiş bir enerji alanı yaratan psikolojik bir entegrasyon elde etmiştir. Bu alan, başkalarının alanlarıyla bilinç dışı olarak birleşmez. Sonuç, enerjetik izolasyondur. Çoğu insanın bağlantı olarak deneyimlediği bilinç dışı birleşmeyi başaramamak. Jung'un hastalarından biri bu enerjetik uyumsuzluğu şöyle anlattı. Bilinç dışı insanların yanında olmak, farklı bir frekansta titreşen bir diyapazon gibi hissettiriyor. Sürekli bir uyumsuzluk, enerjetik bir sürtünme var. Onların yansıtmalarının alanıma çarptığını ve geri döndüğünü hissedebiliyorum. Bilinç dışı materyalleri etrafımda dönüyor ama içeri nüfuz edemiyor. Aynı odadayız ama farklı enerjetik boyutlardayız. Jung, bu enerjetik uyumsuzluğun belirli şekillerde nasıl tezahür ettiğini belirlemiştir. Başkalarının bilinç dışı materyalini, enerji alanınıza karşı neredeyse fiziksel bir baskı olarak hissedersiniz. Kalabalıklar, sosyal anksiyeteden değil, enerjetik aşırı yüklenmeden bunaltıcı hale gelir. Kısa sosyal etkileşimlerden bile sonra toparlanmak için uzun yalnızlık dönemlerine ihtiyaç duyarsınız. Ortamların duygusal ve psikolojik havasını, görünmez bir duman, sis gibi ortamlarda asılı duran, birikmiş bilinç dışı materyali hissedebilirsiniz. Bu uyumsuzluk iki yönde de işler. Sizin bütünleşmiş enerji alanınız, başkalarının bilinç dışı dengesini bozar. Varlığınız, onların gölgelerini görünür, yansıtmalarını bariz, oyunlarını şeffaf hale getirir. Çabalamadan veya niyet etmeden, başkalarının görmek istemediği şeyleri yansıtan bir aynaya dönüşürsünüz. Bu durum, onların bilinç dışı olarak sizden kaçınmasına neden olur ve kimsenin nedenini anlamadığı bir izolasyon yaratır. Jung buna enerjetik otoimmünite adını verdi. Sizin psikolojik olarak bütünleşmiş alanınız bilinç dışı materyali otomatik olarak reddederken, bilinç dışı alanlar da sizin entegrasyonunuzu otomatik olarak reddeder. Bu kişisel bir şey değildir. Bu, enerjetik fiziktir. Su ve yağ gibi bilinçli ve bilinç dışı enerji alanları basitçe karışmaz. Ama en zorlayıcı olanı şudur. Bu enerjetik uyumsuzluk irade veya teknikle aşılamaz. Entegrasyonunuzu kaybetmeden frekansınızı başkalarına uyacak şekilde düşüremezsiniz. Kendiniz bilinç dışı olmadan bilinç dışı olarak birleşemezsiniz. Sizi özgürleştiren uyanışın kendisi sizi enerjetik olarak da izole etmiştir.
Eğer bu izolasyon biçimlerini deneyimliyorsanız, başkalarının göremediğini görüyor, farklı bir anlamdan yaşıyor, enerjetik olarak uyumsuz hissediyorsanız, siz antisosyal veya bozuk değilsiniz. Siz, Jung'un bilincin kaçınılmaz yalnızlığı dediği şeyi deneyimliyorsunuz. Şimdi, bu son iki neden, Jung'un bu yalnızlığın neden derin bir amaca hizmet ettiğine inandığını ortaya koyuyor. Yanlış bağlantılarınız ölmüştür. Jung'un dördüncü içgörüsü acımasızdır. Uyanış sadece sizi değiştirmez. Aynı zamanda bağlantılarınızın çoğunun hiçbir zaman gerçek olmadığını ortaya koyar. Bunlar Jung'un yansıtma ilişkileri dediği şeylerdi. Bilinç dışı materyale, paylaşılan gölgelere, karşılıklı yanılsamalara dayalı bağlardı. Uyanış bu yansıtmaları geri çektiğinde, onlar üzerine kurulu ilişkiler çöker ve sizi başından beri yalnız olduğunuz, sadece bunun bilincinde olmadığınız yıkıcı gerçekle yüzleşmek zorunda bırakır. İşte Jung'un keşfettiği şey. Uyanıştan önce bağlantı gibi hissettiren şey genellikle bilinç dışı birleşmeydi. Başkalarıyla ilişki kurmuyordunuz. Kendinizin parçalarını onlara yansıtıyor ve yansıtmalarla ilişki kuruyordunuz. Anne kompleksinizi yaşlı kadınlara, yaşanmamış potansiyelinizi hayran olduğunuz arkadaşlara, gölgenizi düşmanlara yansıtıyordunuz. Bu yansıtmalar ilişki yanılsamasını yarattı. Ama uyanış orada hiç kimse olmadığını, sadece kendi bilinç dışı materyalinizin size geri yansıdığını ortaya koyar. Jung şöyle yazmıştır. Bireyleşmeyle birlikte gelen yansıtmaların geri çekilmesi, korkunç bir gerçeği ortaya çıkarır. Çoğu ilişki hiç de ilişki değildi. Aksine başkalarının farkında olmayan aktörler olarak rol aldığı bilinç dışı dramalardı. Yansıtmalar geri çekildiğinde, örttükleri boşluk görünür hale gelir. Jung'un hastalarından biri bu ilişki ölümünü şöyle anlattı. Uyandıkça ilişkilerim ölmeye başladı. Dramatik bir şekilde değil, sadece içleri boşaldı. Hayran olduğum arkadaşım sadece benim altın gölgemi taşıyordu. Sevdiğim partnerim çoğunlukla ilahi dişilin benim yansıtmamdan ibaretti. Nefret ettiğim düşmanım kendi reddedilmiş yönlerimdi. Bu yansıtmaları geri çektiğimde ve gerçek insanları gördüğümde, aramızda gerçek bir bağlantı olmadığını fark ettim. Birbirimizle değil, yansıtmalarımızla ilişki içindeydik. Jung, Nekit, yansıtma ilişkilerinin nasıl gerçek bağlantı kılığına girdiğini belirlemiştir. Gerçekte gölge yansıtması olan yoğun çekim, aşk gibi hissedilir. Gerçekte yaşanmamış potansiyel olan derin hayranlık, arkadaşlık gibi hissedilir. Reddedilmiş yönler olan güçlü itme, uyumsuzluk gibi hissedilir.
Ancak yansıtmalar geri çekildiğinde, duygusal bağlar gibi hissedilen şeyler psikolojik seraplar olarak ortaya çıkar. Bu durum, Jung'un retrospektif yalnızlık dediği şeyi yaratır. Tüm hayatınız boyunca yalnız olduğunuzu fark etmek ama bunu fark edemeyecek kadar bilinç dışı olmaktır. Sahip olduğunuzu düşündüğünüz bağlantılar içsel dramalardı. Değer verdiğiniz ilişkiler psikolojik tiyatrolardı. Güvendiğiniz bağlar hayali iplerdi. Bu sadece şimdiki bir yalnızlık değildir. Bu, her zaman yalnız olduğunuzun keşfidir. Ama en yıkıcı olanı şudur. Bir kere içlerini gördükten sonra yansıtma ilişkilerine geri dönemezsiniz. Bilinçli hale gelmiş olanı yeniden yansıtamazsınız. Boşluk gördüğünüz yerde bağlantı varmış gibi yapamazsınız. Gerçek, nadir ve zor olan ilişki ile bilinçli yalnızlık arasında bir seçimle baş başa kalırsınız. Jung, bu yanlış bağlantıların ölümünün genellikle tam bir izolasyon dönemini tetiklediğini belirtmiştir. Bu bir tercih değil, bir zorunluluktur. Eski bağlantılar ölmüştür ve yansıtmalar yerine gerçekliğe dayalı yeni bağlantıların gelişmesi zaman alır, eğer gelişirlerse. Birçok uyanmış birey, gerçek bağlantının o kadar nadir olduğunu keşfeder ki, yalnızlık onların birincil ilişkisi haline gelir. Ama Jung'un son içgörüsü, bu yalnızlığın tam da ihtiyaç duyulan şey olabileceğini ortaya koyuyor. Gerçekte kim olduğunuz oluyorsunuz. Jung'un uyanmış yalnızlık için son nedeni belki de en derin olanıdır. Yalnızsınız. Çünkü bireyleşme, gerçekte kim olduğunuz olma süreci ancak psikolojik yalnızlıkta gerçekleşebilir. Kendiniz olma süreci, başkalarının beklentilerinden, yansıtmalarından ve etkilerinden ayrılmayı gerektirir. Jung buna bireyleşmenin münzevi evresi adını verdi. Çözülmesi gereken bir sorun değil, psikolojik bir doğum için gerekli bir koşuldur. İşte Jung'un anladığı şey, kendiniz olmak, başkalarıyla sürekli bağlantıyı sürdürürken imkansızdır. Her ilişki sizi başkalarının olmanızı istediği kişiye doğru çeker. Her etkileşim toplumsal olarak inşa edilmiş kimliği pekiştirir. Her bağlantı sahte benliğin bir yönünü sürdürür. Gerçek bireyleşme, Jung'un psikolojik izolasyon dediği şeyi gerektirir. Başkalarının etkisinden arınmış bir alan, otantik benliğinizin nihayet ortaya çıkabileceği bir boşluk. Jung şöyle yazmıştır.
Gerçek kişiliğin doğumu, sosyal kişiliğe geçici bir ölümü gerektirir. Bu ölüm ancak kolektif beklentinin sürdürücü güçlerinden uzakta, yalnızlıkta gerçekleşebilir. Yalnızlık sorun değildir. Gerçekten kendiniz olamama sorununun çözümüdür. Jung'un en bireyleşmiş hastalarından biri, bu gerekli yalnızlığı şöyle anlattı. Herkesin benden olmamı istediği kişinin altında kim olduğumu keşfetmek için tamamen yalnız kalmak zorundaydım. Kimsenin önünde performans sergileyecek, yansıtacak veya tepki verecek kimsenin olmadığı yalnızlıkta nihayet kendimle tanıştım. Yalnızlık başlangıçta dayanılmazdı, sonra aydınlatıcı oldu. Asla gerçekten kendim olmadığımı keşfettim. Başkalarına verilen tepkilerin bir koleksiyonuydum. Ancak tam bir yalnızlıkta gerçek benliğim ortaya çıkabildi. Jung, yalnızlığın bireyleşme için neden gerekli olduğunu belirlemiştir. Başkaları mevcut olmadığında sosyal benliğin hiçbir işlevi kalmaz ve yavaş yavaş çözülür. Yansıtmaların ekranları yoktur ve geri çekilmek zorundadır. Personanın dışa dönük maske, seyircisi yoktur ve sonunda düşer. Sahte benliğin hiçbir takviyesi kalmaz ve yavaşça ölür. Geride kalan boşlukta gerçek benlik, Jung'un büyük harfle benlik dediği şey, nihayet ortaya çıkabilir. Bu ortaya çıkış başkalarının yanında gerçekleşemez. Çünkü başkaları bilinç dışı olarak sizin dönüşümünüze direnirler. Sizin dönüşümünüz onların dengesini tehdit eder. Sizin otantikliğiniz onların sahteliğine meydan okur. Sizin bireyleşmeniz onların bilinç dışını rahatsız eder. İyi niyetli başkaları bile bilinç dışı olarak sizi eskisi gibi tutmaya çalışacaktır. Çünkü sizin değişmeniz onları kendi durgunluklarıyla yüzleşmeye zorlar. Jung buna münzeviliğin zorunluluğu adını verdi. Kalıcı bir izolasyon değil, olma amacı için geçici bir geri çekilme. Kozaya giren bir tırtıl gibi dönüşümü geçirmek için kolektiften ayrılmalısınız. Yalnızlık rahat değildir. Sizi içeriye doğru iten, orada gerçekten ne olduğunu keşfetmeye zorlayan dönüştürücü bir baskıdır. Ama işte hayati olan şey, bu yalnızlık yaratıcıdır, boş değildir. Yalnızlıkta yalnız değilsinizdir. İlk kez kendinizlesinizdir. Jung'un benliğin yoldaşlığı dediği şeyi keşfedersiniz. Başkalarının etkisinden izole olarak gelişebilen, kendi otantik varlığınızla derin bir ilişki.
İşte Jung'un ruhsal olarak uyanmış insanların neden bu kadar yalnız hissettiğine dair eksiksiz resmi. Başkalarının göremediğini siz görürsünüz. Farklı bir anlam çerçevesinde var olursunuz. Uyumsuz bir frekansta titreşirsiniz. Tüm yanlış bağlantılarınızı kaybetmişsinizdir ve kendiniz olma yolculuğunun gerekli yalnızlığı içindesinizdir. Jung şöyle yazmıştır. Bireyleşmiş kişinin yalnızlığı bir bağlantı başarısızlığı değil, bilincin bedelidir. Yetersiz oldukları için değil, büyük ölçüde uykuda olan bir dünyada uyanık oldukları için yalnızdırlar. Bu yalnızlık, Jung'un evrimsel bir işlev olarak gördüğü şeye hizmet eder. Bilinç dışı birleşmeye geri dönmek yerine bilinçli yalnızlığa katlanan her insan, insan bilincini ilerletir. Sizin izolasyonunuz kişisel bir başarısızlık değildir. Bu, türün gelişimidir. İnsan farkındalığının büyüyen sınırında yalnızsınız, başkalarının sonunda yaşayacağı psikolojik bölgelerde öncülük ediyorsunuz. Jung, uyanmış yalnızlığın en geniş anlamda geçici olduğuna inanıyordu. Daha fazla birey uyandıkça ve bu izolasyonu deneyimledikçe yeni bağlantı biçimleri ortaya çıkacaktır. Yansıtma yerine gerçekliğe, bilinç dışı yerine bilince, yanılsama yerine gerçeğe dayalı bağlantılar. Ama bu yeni bağlantılar, uyanışın yalnızlığından yeterince insanın sağ çıkmasını gerektirir. Sizin yalnızlığınız bu nedenle sadece kişisel değil, aynı zamanda kolektiftir. Henüz yaygın olarak var olmayan bir insan bağlantısı biçimi için alan tutuyorsunuz. Bireyleşmiş varlıklar arasında bilinçli bir ilişki. Yanlış bağlantıyı kabul etmek yerine izolasyona katlanma isteğiniz, gerçek bir buluşma olasılığını sürdürür. Jung bunu içe dönük bir kahramanlık yolculuğu olarak gördü. Kahraman kabilesini terk etmeli, ejderhayla yalnız yüzleşmeli ve dönüşmüş olarak geri dönmelidir. Ancak psikolojik kahraman, kolektif bilinç dışını terk etmeli. Benliğin içsel ejderhasıyla yalnız yüzleşmeli ve bireyleşmiş bir varlık olarak geri dönmelidir. Yalnızlık, yolculuğun başarısızlığı değildir. Yolda olduğunuzun kanıtıdır. Ama Jung dürüsttü. Bu yalnızlık dayanılmaz olabilir. İnsanın bağlantı ihtiyacı uyanışla birlikte yok olmaz. Aksine yoğunlaşır. Başkalarına ihtiyaç duymayı bırakmazsınız. Onlara daha bilinçli bir şekilde ihtiyaç duyarsınız. İzolasyon aşılmaz.
Hakikat uğruna katlanılır. Eğer uyanışın derin yalnızlığını deneyimliyorsanız, eğer başkalarının göremediğini görüyor, farklı bir anlamdan yaşıyor, enerjetik olarak izole hissediyorsanız, bağlantıda başarısız olmuyorsunuz. Bilinçte başarılı oluyorsunuz. Ve bilincin, Jung'un derinden anladığı bir bedeli vardır.